Büyük Plan kanalından selamlar. Türk savunma sanayisindeki gelişmeleri yakından takip eden Amerika Birleşik Devletleri basını, Türkiye'nin yeni avcısı Anka üç Ü analiz etti. Anka üç Ü'nün üstün teknolojisiyle Orta Doğu'nun askeri manzarasını kökten değiştirebileceğini yazdı. Türk Hava Kuvvetleri'nin en gelişmiş İHA'larından olan Anka üç Ü'nün teslim tarihi yaklaşırken, Türk ordusunun yeni gözdelerinden olan İHA uluslararası basında ilgi çekmeye devam ediyor. Daha önce Yunan, Hindistan ve Avrupa basınının haberlerine konu olan Anka üç E'ye dair bu kez de Amerika Birleşik Devletleri merkezli The National Interest dergisi bir analiz paylaştı. Anka üç Ü'nün ileri düzey gizlilik özelliğine sahip olduğu belirtilen analizde, yeni İHA'sıyla Türk Hava Kuvvetleri'nin Orta Doğu'daki rakiplerine taktik üstünlük kurabileceği bilgisi verildi. Muharip insansız uçak sistemi olarak da tanımlanan Anka üç, ilk uçuşunu Aralık iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirdi. Anka üç, bu test uçuşunda sekiz bin feet irtifada bir saatten uzun süre havada kaldı. The National Interest, Anka üçün konuşlandırılmasının bölgesel denklemler üzerinde etkili olabileceğini belirtti. Türkiye, Orta Doğu'nun en güçlü hava gücü olabilir denilen analizde, Türk insansız hava araçlarının Suriye, Libya ve Kafkasya'daki muharebelerde önemli avantajlar sağladığı vurgulandı. Dergi, Anka üçün bu avantajı daha da artırabileceğini ifade etti. İsrail medyasının, Türk İHA'larının bölgesel dengeleri değiştirebile e terörle mücadele operasyonlarında kullanılabileceği değerlendirmesini yaptı. Türkiye'nin Orta Doğu'daki etkinliğini giderek artırdığına dikkat çekilen analizde, İsrail'in Türk İHA'larının operasyonel kabiliyetinden çekindiği vurgulandı. Dergi, Türkiye'nin savunma sanayindeki dönüşümüne de analizinde dikkat çekti. Bayraktar T B iki gibi platformların otuz dokuz ülkeye ihracatından elde edilen başarının vurgulandığı makalede, Anka üçün bu başarıyı devam ettirebileceği görüşüne yer verildi. Anka üçün gelişmiş gizlilik ve muharebe özelliklerinin, uluslararası alıcılar için cazip olabileceği belirtildi. İhracatın, Türkiye'nin jeopolitik nüfuzunu artırdığını söyleyen The National Interest, NATO ile yaşanan gerilimler gibi zorluklarda yerli üretim hava araçlarının Türkiye'nin elini rahatlatacağını kaydetti. The National Interest, Anka üçün iki bin yirmi altı yılında hizmete girmesinin beklendiğini duyurdu. Makalede, mevcut tek motorlu modelin yanı sıra çift motorlu ve süpersonik bir versiyonunda planlandığı bilgisi paylaşıldı. Sistemin, insanlı uçaklarla sadık kanat adamı konseptinde entegre olarak çalışabileceği kaydedildi. Bu entegrasyonun, Türk Hava Kuvvetleri'nin operasyonel kabiliyetlerini önemli ölçüde arttırması bekleniyor.